Spor Toto Süper Lig'in yeni sezonunda, şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Fenerbahçe'de, golcü arayışları devam ediyor. Gelecek sezon hem ligde, hem de Avrupa'da başarılı bir sezon geçirmek isteyen Kanarya'da, gündeme son olarak gelen isim Krzysztof Piatek oldu. Sarı lacivertliler yıldız futbolcunun menajeri ile temasa geçti. İşte detaylar. Yeni sezona şampiyonluk parolasıyla giren Fenerbahçe'de golcü arayışları sürüyor. Alexander Sörloth ve Belotti gibi isimlerle ilgilenen Sarı Lacivertlilerin, gündemine sürpriz bir isim geldi. Fenerbahçe'nin, Hertha Berlin forması giyen, Polonyalı golcü Krzysztof Piatek ile temasa geçtiği öğrenildi. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun menajeri ile temas kuran Sarı Lacivertliler, yıldız oyuncunun transfer şartlarını değerlendirmeye aldı. Alınan bilgiye göre, Piatek ve Fenerbahçe yönetiminin, önümüzdeki günlerde yeniden bir araya geleceği ve anlaşma zemini arayacağı belirtildi. Geçen sezon Fiorentina'da kiralık olarak forma giyen yıldız golcünün, Fenerbahçe'nin teklifine vereceği cevap merak ediliyor. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan golcü futbolcu, geride kalan sezonda Serie A'da on dört karşılaşmada görev aldı. üç gole imza attı. yirmi üç kez Polonya milli takım formasını giyen Piatek, on kez rakip fileleri havalandırdı. iki bin yirmi yılında Alman kulübüne transfer olan tecrübeli oyuncunun sözleşmesi, iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Alman basını da, yıldız oyuncunun, yeni sezonda takımda düşünülmediğini okuyucularına duyurdu. Hertha Berlin'in Polonyalı golcüsü, geçtiğimiz sezonda, devre arasında Galatasaray'ın da gündemine gelmişti. Yıldız futbolcu, Ocak ayı transfer döneminde Fiorentina'ya kiralanmıştı. yirmi altı yaşındaki futbolcu, iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz sezonunda, A Genoa forması giyerken yirmi bir maçta yirmi gol atmış ve aynı sezonun devre arasında, otuz beş milyon euroya Milan'a transfer olmuştu. İtalyan devinde bekleneni karşılayamayan Polonyalı golcü, iki bin yirminin Ocak ayında yirmi dört milyon euroya, Hertha Berlin'e gitmişti. Ferdi Kadıoğlu'nu hücum hattında değerlendirme kararı alan Jorge Jesus, Çekyalı sol bek Filip Novak'a, gelecek planlarında yer vermiyor. Yaşanan bu gelişmeler sonrası, Fenerbahçe'de gözler sol bek takviyesine çevrildi. Portekizli çalıştırıcının, yönetimden sol bek transferi istemesi üzerine harekete geçen Sarı Lacivertli kurmaylar, rotasını İtalya'ya çevirdi. İtalyan basını, Kanarya'nın, Parma'da forma giyen Giuseppe Pezzella için, resmi teklif yaptığını iddia etti. İşte yaşanan gündem yaratan gelişmelerin detayları. Teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde, transfer operasyonunu sürdüren Sarı Lacivertliler, sol beke de takviye planlıyor. Novak'a gelecek planları arasında yer vermeyen Portekizli çalıştırıcı, Ferdi Kadıoğlu'nu hücum hattında değerlendirmek istiyor.
Plandan taviz vermeyen yönetim, hedefteki isimler için girişimlere devam ediyor. Listesindeki futbolcularla tek tek görüşen Fenerbahçe, rotasını İtalya'ya çevirdi. Parma forması giyen, yirmi dört yaşındaki sol bek Giuseppe Pezzella için, harekete geçildi. İtalyan basını, Fenerbahçe'nin Giuseppe Pezzella için, resmi teklif yaptığını yazdı. Parma'ya, üç ila dört milyon euro civarında, bonservis bedeli önerildiği bildirildi. Parma yönetiminin teklifi değerlendirdiği ifade edildi. yirmi dört yaşındaki sol bek, futbol kariyerinde, ülkesi İtalya haricinde hiçbir takımda forma giymedi. Geçen sezonu Atalanta'da kiralık geçiren yirmi dört yaşındaki Pezzella, yirmi dokuz maçta forma giyip, üç asist gerçekleştirdi. Sol bek, orta sahanın solu ve stoperde oynayabilen bir seksen yedi boyundaki İtalyan futbolcu, kariyerinde, Palermo, Parma, Atalanta, Udinese ve Genoa'da oynadı. Toplamda yüz yirmi yedi maçta bir gol, artı dokuz asistlik performans sergiledi. Monteruscello ve Palermo altyapısında yetişen İtalyan futbolcu, iki bin on beş yılında Palermo A takımına yükseldi. Buradaki performansıyla kendini gösteren Pezzella, iki bin on yedi yılında dört nokta beş milyon euro bonservis bedeliyle Udinese'ye transfer oldu. Sonrasında Udinese ve Parma'ya kiralanan Pezzella, iki bin yirmi yılında beş nokta yedi milyon euro bonservisle Parma'ya imza attı. Geçtiğimiz sezonu Atalanta'da kiralık olarak geçiren yirmi dört yaşındaki sol bek, geçici sözleşmesinin bitmesinin ardından Parma'ya döndü.